Sabah evlerinden servisle alınan öğrencilerimizin ateş ölçümü yapılmakta ve dezenfektan yardımıyla hijyenik bir şekilde araca alınması sağlanmaktadır. Velilerimiz okul yönetimi tarafından belirlenen zorunlu durumlar dışında öğrencilerimizin güvenliği için kampüse alınmamaktadır. Sınıflarda yüksek standartlarda sterilizasyon yapılarak öğrencilerimize hijyenik bir sınıf ortamı yaratılmaktadır. Kullanım alanlarındaki yüzeyler periyodik olarak dezenfekte edilmektedir. Sınıflardaki oturma düzeni sosyal mesafe kuralları esas alınarak düzenlenmektedir. Okullardaki klimalarımızın filtreleri yeni filtrelerle değiştirilmekte ve sürekli temizlenmesi yapılmaktadır. Öğrencilerimizin sağlığı için koridorlardaki su sebilleri bir süreliğine kullanım dışı kalacaktır. Koridorlara konulan dezenfektanlarla el temizliğinin sürekli hale getirilmesi sağlanmaktadır. Okulumuza asılan yönlendirmelerle çocuklarımıza her konuda yardımcı olmak amaçlanmaktadır. Tüm önlemler okul yönetimimiz tarafından periyodik olarak kontrol edilmektedir. Öğretmenlerimiz yüzey temizleyicilerle her ders başlangıcında temizlik işlemini yapmaktadır. Öğretmenlerimiz öğrencilerimizin temizliğine dikkat etmekte ve derslerden önce dezenfektan yardımıyla temizlik sağlanmaktadır. Öğrencilerimize pandemi süreciyle ilgili bilgiler verilmekte ve alınacak yöntemlerle ilgili detaylandırmalar yapılmaktadır. Yemekhanede sıraya girerek yemek alma kaldırılmış olup, yemekler görevliler tarafından masalara götürülmektedir. Masalara reseptörler konularak sosyal mesafe kuralları yemekhanede de sağlanmaktadır. ODTÜ Geliştirme Vakfı Okulu olarak bu önemli süreçte öğrenci ve velilerimizin sağlığı için daima çalışıyoruz. Bizim için değerlisiniz.